Evimizdeki tüm priz ve anahtarları mobil uygulama üzerinden ister evimizin içerisinden ister dışarısından kontrol etme amaçlı bir projeydi benimkisi. Şimdi projemizin geldiği aşamada işte mobil uygulamamız üzerinden burada iki tane prizi kontrol edeceğiz. Bu prizler ikisi de 220'ye bağlı. Geliştirdiğimiz mobil uygulamada bu şekilde bir tasarım ekranımız var. Tasarım ekranında evimizin haritalamasını yapabiliyoruz bu ekran üzerinden. Mesela evimizde işte 3 oda, 4 oda olduğunu düşünelim. Şu şekilde kolaylıkla odalarımızı bu şekilde çizimini yapabiliyoruz.
Krokisini çiziyorsun.
Evet, aynen evimizin krokisini çiziyoruz. Mesela 4 odalı bir ev tasarımı gerçekleştirdim hocam. Bu tasarımı tabii uygulama her açıldığında yeniden başlatması çok mantıksız olur. Bunu bir kaydolması lazım ve telefonun yerel hafızasına, iç hafızasına kaydoluyor. Şuradaki şu butona basmamız bu çizimi, krokiyi telefonumuzun içine kaydetti şu anda. Ve bu şekilde odamızın haritalaması bittikten sonra artık priz ve anahtar yerleşimine geçebiliriz. Şu anda mesela ben birinci oda için bir tane priz ataması yaptım şu anda.
Onu orijinal yerine mi koymalısın yoksa bir yere buton diye koyacaksın?
Hocam yani istediğim yere taşıyabilirim bu butonu. O serbestliğim var. Ama o priz hangi odanın içerisindeyse o odanın içerisinde hatta
Odada 5 tane priz varsa
oraya 5 tane priz yerleştirebilirim hocam.
priz 1, priz 2, priz 3 diye mi?
Tabii tabii yani ve isimlendirme de yapabilirim. Mesela burada buton 1 derim ama
Sağ duvardaki priz, pencerenin yanındaki priz gibi.
aynen yani evimizin haritalamasında hani o priz hangi duvardaysa o butonu o duvara yakın bir yere taşıyabiliriz. Yani burada şu kare işareti mesela duvarları simgelerse.
Bunu bilgisayarda çizsen belki daha düzgün çizilebilir.
Aynen hocam, bilgisayarda çizildiği zaman bir de bu curve bir
Bu uygulama bilgisayara inebiliyor mu?
inebiliyor.
He.
Yani tablet
Yani mobil uygulaması da var.
aynen yani tablet
Nereden iniyor o? Apple Store'da mı? Böyle Android.
hocam uygulama son halini aldığında App Store'a yüklenecek ve
Oraya yükleyeceksin he. Kim yazdı bunun uygulamasını?
uygulaması hocam ben yazdım. Devrelerin tasarımı da bana ait.
TÜBİTAK projesi kapsamında.
Aynen bu TÜBİTAK 1512 projesi kapsamında.
İstanbul'dasın. Ev Kayseri'de.
Aynen. Aynen hocam.
He, evet.
Yani ister evimizin içerisinde.
İstanbul'da ne yapıyorsun? Eve mi giriyorsun? Nasıl giriyorsun?
Hocam tek yapmamız gereken uygulamayı açmak.
Uygulamayı açtın.
Tasarım da ilk aşamada yapıyoruz. Yani bir daha bu tasarım hiç yapmayacağız.
Yani şunlara bağlanması için on binlerce kilometre uzakta olabilirsin.
Tabii tabii. Yani internetin olduğu herhangi bir yer. Mesela mobil uygulamamızda internete bağlayabiliriz.
Dünyanın herhangi bir ucunda ol.
Tabii tabii. Aynen hocam. Yani ister evimizin içerisinde.
Bunu açıyorsun uygulamayı. Şu anda bu priz yanıyor mu yanmıyor mu nasıl görüyorsun?
Şu an hocam o da yine renklendirme ile kolay bir şekilde anlaşılabiliyor. Canlı olmayan prizler kırmızı renkli, canlı olan prizler ise yeşil renkli. Yani Bu şekilde mesela şu anda evet, priz mesela yeşile döndü ve şu anda birinci prizdeki yükümüz, yani ki bu oturma odasındaki priz olsun mesela, şu anda enerjilendi.
Baktın oradan he, yakıyorsun.
Şu an mesela ikinci prizi enerjilendirdik. İkinci prizin yükü de şu anda yanmış oldu. Ve şu anda yani şöyle baktığım zaman evde hangi priz canlı, hangi priz cansız.
Yeşilse yanıyor.
Aynen.
Bunları söndürmek istersen.
Hocam tek yapmam gereken aynı butona bir kere daha tıklamak. Şu anda iki prizden de salonda bir tane televizyon var. 2013 yılından bu tarafa işte 10 sene geçmiş. 10 sene boyunca o cihaz çalışmadığı zamanlarda bile boş boşuna enerji tüketmiş. Ama şu şekilde bir uygulama olsa o israfın önüne geçilebilirdi.
Prizin özelliği ne?
Prizin özelliği aslında evimizdeki prizi hiç değiştirmeyeceğiz. Bu hatın arkasına şu küçük kutu içerisindeki devreyi içine alan.
O devreyi satın mı aldın, sen mi ürettin?
O benim tasarımım hocam.
Yani yarın yapılacak olsa bu seri üretim mi olması gerekecek?
Aynen şu anda.
Güzel, tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
İnşallah siber güvenlik yüksek lisansımızı da açtık. Merkezimiz de var. İnşallah daha da güzel çalışmalar o alanda da tabii bundan farklı olarak çıkacak. Tebrikler, emeğine sağlık.
Çok teşekkür ederim hocam. Ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu tür projelerde olsun. Aklımıza gelip de sizin önerinize sunduğumuz, sizin de işte desteklediğiniz ki bunlardan bir tanesi mesela benim projemde buna onay verdiniz. Diğeri Siber Güvenlik Uygulama Araştırma Merkezi'ydi. Bu fikre sıcak baktınız. Sonra Siber Güvenlik Yüksek Lisans Programı yine aynı şekilde önümüzü açtınız. Kurumları kazandırmamıza yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim hocam.
Biz teşekkür ediyoruz. Siz de bizim üniversitemizin üreten, çalışkan, taş üstüne taş koyan, akademik üretimi verimliliği olan bir arkadaşımızsınız. Bu tip çalışmalar için ben de size teşekkür ediyorum.